Çiçek miçek benim için önemli değil. Sibel Hanım bir güne bir gün gelmiş mi? Beni öpmüş mü? Hayatım, karıcığım o senin en çok sevdiğin koltuk takımını alacağım demiş mi? Dememiş. Boşanacağım abla, boşanacağım. Bu programda boşanarak ayrılacağım. Kararımı verdim ben.
Son sözün bu mu?
Son sözüm bu abla. Boşanıyorum.
Ahmet Bey, siz ne diyorsunuz? Ay Ahmet Bey, Allah aşkına çıkarın şu kafanızdakini.
Çıkarma, sakın çıkarma abla, sakın çıkarmasın. 20 yıldır ben bu herifin suratını çekiyorum. Ben bundan sonra çekemem. Bak çıkarsan valla kalkar giderim, reyting falan yapamazsınız ha.
Bak, bak bundan dönüş yok. Bu son sözün mü?
Son sözümdür.
Bak, aşka dair duygular, duygu seli, tekrar bir araya gelmek.
Uy. Sen aşktan ne anlarsın?
Ya o şarkımız, dünyaya bir daha gelsem sevgilim, arar bulur yine seni severim.
Duygu Selim ne şarkısı? Ya laflara bak hele. Ya bırak beni bulma. Allah aşkına bunu ben bulmayacağım bir yere gönderin beni abla.
Fatma Hanım yalnız bak, Ahmet Bey'e büyük haksızlık ediyorsun. Adam gitti, senin en beğendiğin koltuğu aldı getirdi.
Ne koltuğu Sibel Hanım? Ne koltuğundan bahsediyorsun? Ben sürpriz falan hiçbir şey görmedim. Ne koltuğu?
Üzerinde oturduğun koltuklara bir bak bakalım.
Ana kız hakikat. Güney Londra'daki Catford İstikbal'den beğendiğim koltuk. Kız Sibel Hanım, ben heyecandan bunu fark edemedim.
Ya.
Size de çok teşekkür ederim. Kesin sizin sayenizde Catford İstikbal'e de teşekkür ediyorum.
Bana teşekkür yok mu?
Sen sus. Seninle evde görüşürüz.